Arkadaşımın babasının Amerika'dan getirdiği çantayı açıyoruz. Fermuarını hemen açalım. Oo, fermuar çok kolay açıldı, göstereyim. Hemen içindekini de çıkartalım. Vay. Bu arada poşeti bu şekilde. Çantaya bakın. Ananasların tatlışlığı. İçine de bak. Çantaya bakın, ananasların tatlışlığı. Çok çok teşekkür ediyorum yeniden. İçi şu şekilde. Şu ön cebine de bakalım. İki cepli. Bu şekilde. Galiba bu çok çok küçük bir çanta. Şurada ne yazıyor? Çevirir misiniz? Herhalde bu omuz çantası. Yani ben bunu böyle küçük küçük eşyalarımı koyacağım. Omuzumda böyle böyle gezeceğim. <laughs> İki omuzuma takınca da bu şekilde duruyor. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.